Okay. Hello everyone, I'm Mark Pla. <laughs> Değil mi? Yavaşla. Hey yo man, what's up? What's up? What's up? What's up? <laughs> Okay, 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 okay. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Survival Disaster oynuyoruz.
And it was like some shit, and um, I
Survival Disaster'da hayatta kalmaya çalışacağım ya da ve elimden geleni de yapacağım.
I
Ne e, ölene kadar bu video devam edecek.
it gave me like
İşte bu kadar. <laughs> Ne görüyorum? Ne, ne var? Lan ne vuruyorsun lan? He? Sen de bir yerden girdin diye vurabiliyorsun zannettin. He? He? Gel gel. Gel ha? Gel. Gel gel fight. Aşağı atladı. Baya. Neyse. Ee... <laughs> Baş... Hadi bakalım. İlk bölüm. Merhaba arkadaşlar. Hepimiz burada şey mi yapıyoruz? Snow. Ah! Aşağı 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 aşağı. Lan bırakın beni. Hayır, yukarı gitmem lazımmış. Lan. Bu ne? Bir şey olmasın. Hayır. Bu ne, ne oluyor? Karların altına kaldım. Evet. Oyun kaybettim. Diyeceğiz. Şş, gel gel. Bir şey diyeceğim, gel. Gel gel, bir şey diyeceğim.
What are you doing?
Hı?
What are you doing?
O, o. Şerefsiz. Ey yo lan. Delta abi bakmayın bakmayın. Spoiler kardeşim. Dördüncü chapter'dan spoiler, dikkat edin. Bak bu var ya, bu bu. Bu görüyor musun? Bu görüyor musun? Ş- bu var ya bu. Neyse, spoiler vermeyeyim. Şerefsiz. Hain. Hain. <laughs> Arkadaşlar, Deltarune oynamadıysanız siz reklam değildir. En sevdiğim oyunlardan biri. Ee, Undertale'dan sonra. <laughs> Toby Fox'un yaptığı bütün oyunları beğeniyorum.
O kılıcı, o, o kılıç fazla güçlü. Yok abi. Hareket etmem arada zor oluyor. Ee, çünkü neden olmasın? Hemen yukarı çık ya da çıkmayalım. Hava kötüleşmeye başladı. Şuraya saklanabiliyor muyum? Altına geçebiliyor muyum lan şunun? Şey yapsam. Yok abi. Yok, altına giremiyormuşuz. İçeri girmemiz lazım. Geliyorum geliyorum. Gel gel. Ye- Gel arkadaşım. Burası güvenli. Şu arada durayım. Bir şey olmasın bana. Benim koltuğum nerede lan? Koltuğumda oturayım. Bekleyelim. En son bu fırtınayı bin dokuz yüz kırk beşlerde görmüştüm. kırk dört de olabilir, hatırlamıyorum. İşte Sovyetlere doğru gidiyorduk filan sonra. <laughs> Tarihi şaka yapmıyorum gerek. Oo, ne kadar tatlı. Oo. Ne kadar ya, bu avatara bak ya, mükemmel abi. Ama şeymiş. Ananı, ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Lan yıkıldı burası. Duvar yıkıldı. Duvar yıkıldı. Kaç. Şuraya gidiyor. Hı. Şuradan çıkamaz mıyım? Hayır. Aa, ne oluyor? Ne oluyor? Kafama düşüyor. Bina kafama düşüyor abi. Ve şu araya girirsem. Neredeyim lan? Heh. Şu arada durayım. Let's go. Hayatta kaldık. Birinci hayatta kalmamız. Bizim hay- Bunu... İki... Oğlum bu ne? Biri ünlem, biri soru işareti. Oğlum biri, iki, oğlum iki tane aynı avatardan var. Ma benim falan diyor. Lan ne oluyor? İtme lan beni. Hadi gidelim. Hadi hadi. Oha, tank sürüyor adamlar. What the hell? Bu ne oğlum? Sürmeyin şu tankları üzerime. Gerçekçi gibi geliyor. Hadi dur, ben de tank süreceğim.
Ee, nasıl süreceğim? Sürülmüyor abi. Sürülmüyor. Sen de ne? Sen de ne? Abi bu da süremiyor. Bu tank bug'lı. Ne oluyor? Fire mı? Nerede baş? Abi koş. Çıkışa. Yerde yangın çıkmış. Efendim. Efendim. Gel, e, gel el sıkışacak. Gel el sıkışacak. Dokunma lan bana. Bir şey diyecektim ne diye. Lan hayır, içiyorlar. Hayır. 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 Ölmedim. Salaklar ölecek şimdi. Düşecekler. Lan ne yapıyor bunlar? Ben, ben şu yukarıdan izleyeceğim. Şurada helikopter varken niye kaçmıyorlar anlamıyorum. Ya fire dedi. Nerede fire ya? Heh. Niye ağlıyorsun? Neden? Neden ağlıyorsun? Ne oldu? Ne oldu? Şimdi iteceğim bak. Gel gel. Evet. <laughs> Evet gel. Hayır. <laughs> No, kazandık. No. Şu tatlıya bak. Gözüne ne oldu senin?
What's your issue? Damn.
What's wrong your eyes? Why are bandages here?
What?
Bandages here. Why?
I don't know.
You can't see that?
It's okay.
Oh. It's so beautiful and cute.
Thank you.
Okay. We need to survive. Let's go. Aa! Ne oluyor? Ne oluyor? What the? <laughs> Ne oluyor? Hay, deprem oluyor. Hayır, no. Lan SpaceX gidiyor kardeşim. Lan Elon bir şey.
Aha, havalanacak mı? Ama parçalanıyor, nasıl havalansın? Lan ne oldu? Aa, denize battı. Abi içindekilere Allah kabul etsin kardeşim. Oğlum ne oluyor? Burası niye benim üstüme geliyor? Hadi o tarafa geçebilirim. Hadi. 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 Geçtim. Oh, bundan sonra bir şey olmaz herhalde. Nasıl bir deprem lan? Bu kim lan? Lan ne oluyor? Şuraya tutunayım. Ya da vazgeçtim. Oh. Yine hayatta kalmaya başladık. Let's go. Let's go. Let's go. Sağ olun, sağ olun. Sağ olun. Abi kaç streak, streak yapabileceğiz acaba? Şu an bir tane videoda sayaç vardır da ben hatırlamıyorum. Şu an en yüksek elli dört ol- olmuşum. Ee, bunu altmışa kadar götüreceğim. Hadi bakayım. Yine havaya bir şey oluyor. Kesin asit yağmuru falan gelecek. Bak ben kahinim, ben bilirim. O yüzden şu tarafa doğru gidiyorum. Galiba asit yağmuru değil. Hey yo man. Yeah man. Ne, ne var oğlum orada? <laughs> Sağda bu. Şuraya oturayım bari. Eh. Bu da duracağız biraz. Kar, kar yağıyor, siller akıyor, Arap gizi içinden akıyor. Lan.
Görüyorum, evet görüyorum. Gördüm. Bunlara ne oldu lan? Ee, iyi şeyler olmuyor galiba. Burası iyi, iyi, burası iyi. Adamın canı yok lan. Ananı. Anne anne. A lan gitti. Abi iki tane demek istemeyeceğim şeyle kaldım. Abi bir şeyler oluyor. Çıkmam lazım bunu. <laughs> Hayatta kaldım. <laughs> Tam çıkmak istiyorum ha. Kapat. <gasps> Çok tatlı insanlar. Oha, ne yapıyor? Ne yapıyor? You behind you. Behind you. Dövelim o şerefsizi. O adam Sigma, şuna bak. Bak şapkasını giymiş. Şey Sigma face'ini takmış. Tam bir Sigma be. Şuna bak. Ne diyor? Stalking. Bu ne? Faceless. Şey yok. Nasılsın kardeşim? Rahatına bakıyor tabi. Oh, parası var. Flash flood. Oh no. Yukarı çıkmamız lazım. <laughs> Oğlum çek götünü şerefsiz.
Still
<laughs> Push. It's
Hey, she bad though.
It's a joke man. It's a joke.
Sorry, Indian uncle, I don't speak your language. Please speak English, Indian uncle.
Adam Hindistanca konuşuyor lan. Abi hiç iyi bir durmuyor burası.
No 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 no. Hayır. Hayır. Ölmemem lazım. No. Çıkarın beni buradan. Çıkarın beni buradan.
Çıkarın beni bu cehennemden.
No. Öldüm. Bir kişi hayatta kaldı. Abi adamı itmeye çalıştım bir de hayatta kalan.
Я сказал, быстро убрал телефон и собрал игрушки.
Abi. Bakayım. Uuu, ne kadar tatlısın.
Shut up, you're not even speaking English, bro. What the fuck you are?
Ne değişik skinler var.
Oh my god.
Vay
What language, bro, speaking? What language, bro, speaking?
<gasps> Vegeto. Ne yapıyorsun burada? Abi her yeri yok edecek şimdi.
You should be in a prison being ugly, bro.
Ben niye kendi kendime zıplamaya başlıyorum? Sigma ya. Vallahi Sigma bu. Lan maymun. Maymun. Maymunlar birlikte güçlü. Gel buraya. Ben de bir maymun. <laughs> Ya bu Sigma var ya, her şeyi yapıyor ha. Bak az önce nasıl... Aa bak. Bak bak. Nasıl durdu? Bir dakika, ben durabilir miyim öyle? Michael Jackson gibi. Şeklim şemalim bozulacak ama. Kendimi bir daha düzeltemeyeceğim böyle yaparsam. O ne oluyor lan? Oğlum ben niye buradayım? Oğlum ka... Oğlum şu merdivenleri düzgün yapın lan. Sonra kafama düşüyor ha. Ben, ben şu kenar... Oğlum kenar yok oldu abi. Ben nasıl... Ya nerede oturacağım abi? Abi çok tehlikeli buralar. Çok tehlikeli. Ben şu kenarda dururum arkadaş. Oğlum bunu... Ne yapıyorsun lan? Oğlum ne yapıyor? Oğlum ne yapıyor? Ne oluyor? Abi sıkıştık. Abi neredeyim oğlum ben? Push. Oğlum yardım edin. Sigma ile kaldım abi, yakını durma.
Olmuş.
Goku's better.
Çok tatlı. Evet arkadaşlar. Yay. <laughs> Tepkiye bak. <laughs> Çok sevindi. Neyse. Tamamdır. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı, yorum atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, daha fazla bu tür V R içerikli videolar görmek istiyorsanız Roblox'ta alta yorumlara yazabilirsiniz. Yorumlara hangi oyunu oynamamı istediğinizi yazın. V R'la girilebiliyorsa girin Roblox içerisinde. Sizi de bekliyorum. Görüşmek üzere.